1 Mayıs 2024 Çarşamba, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Savaş sadece Gazze ve Filistin'de değil, bütün dünyada veriliyor. Evet, yukarıda iki fotoğraf. Birisi Vermont senatörü Yahudi Bernie Sanders. Sanders'in Yahudi olduğunu bilhassa belirtmeliyiz. O uzun zamandır siyonist İsrail çetenin cinayetlerine ve Amerikan yönetimlerinin onlarca milyar dolar mali ve de silah yardımlarına şiddetle karşı çıkıyor. İkincisi Virginia Üniversitesi kampüsünde siyonist İsrail çetesinin son 7 aya yakın zamandır Gazze'de emsali görülmemiş bir barbarlıkla 50 bin kadar savunmasız sivilleri bombardımanlar altında katletmek şeklinde işlediği cinayetleri protesto eden binlerce gösterici arasında yer alan Müslüman öğrencilerden namaz kılan kızlar. Columbia başta olmak üzere Amerikan üniversitelerinde gösterilerde tutuklananların 1000'i geçtiği bildiriliyor. Niye İsrail karşıtı gösteri yapıyorsunuz diye. Evet, Amerikan polisi sırf bunun için tutukluyor o göstericileri. Arizona Üniversitesi'ndeki protestoda yer alan Müslüman kızlarsa polis tarafından başörtüleri zorla çıkarılarak kelepçelenmişler. Dünyada neler cereyan ettiğini bilmeyenler veya görmek istemeyenler, hayır ve şer güçleri arasında dünya çapında yapılmakta olan hesaplaşmanın sadece Gazze'de cereyan ettiğini sanabilirler. Dünkü haberler Fransa'da da ünlü Sorbonne Üniversitesi'ndeki göstericilerin polis zoruyla temizlendiğini bildiriyordu. Kullanılan kelime evet, aynen böyle. Pazar günü Hamburg'da siyonist İsrail'in Filistin'deki barbarlıklarını protesto edenlere haşin şekilde müdahale eden Alman polisinin davranışı karşısında Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, siyasi gösterilerde suç işlenmesi halinde polisin sert davranmasını emrettiğini açıklıyor. Caddelerimizde, meydanlarımızda bu tür İslami gösteri görmeye tahammül zor. Polisin sert tepkisi yerinde ve iyi bir şey diyor. Yetkililerin izlemesi devam edecek. Bu gösterilere yeni katılanları da izliyoruz diye gözdağı vermeyi de ihmal etmiyor. Bu nazik hanımefendi polise verdiği sert davranacaksınız emrindeki ölçünün mahiyet ve derecesi ve de suçun işlenip işlenmediğinin o anda polisin nasıl teşhis edip karar vereceği konusuna değinmemiş. Hamburg'daki gösterilerde taşınan pankartlardan birinde 2 milyarlık dev bir Müslüman dünyasının çaresizliğine bir çare olarak çözüm hilafettedir pankartının taşınması Almanya'daki polisleri de çok kızdırmış. Hilafet denilince Almanların da İngilizler, Fransızlar gibi Kemalist olduğunu kim tahmin edebilirdi? ABD Senatosu'ndaki önemli Yahudi isimlerden biri olan bağımsız Vermont senatörü 85-86 yaşındaki Bernie Sanders, CNN'in State of the Union programında Netanyahu'nun Gazze'de, Filistin'de etnik temizlik yaptığını feryat edercesine dile getirmiş.
Amerikan üniversitelerinde süren Filistin'e destek gösterilerinde Yahudi karşıtı antisemit söylemlerin de olduğunun söylenmesi üzerine Sanders, Yahudi karşıtlığına evet karşı çıkılmalıdır ama her türlü nefret söylemine ve İslam düşmanlığına, İslamofobiyada karşı çıkılması gerektiğini vurgulamış. Netanyahu'nun Gazze'de yol açtığı insani facia olduğunu, İsrail'in 6,5 ayda Gazze toplumunun %5'ini öldürdüğünü, bunun modern savaş tarihinde bir benzerinin görülmediğini, bunun hesabını vermesi gerektiğini ve Amerikan halkının çoğunun Netanyahu'nun savaş makinesinden iğrendiğini, ABD'nin ona destek verilmesine karşı çıktığını söyleyen Sanders, soykırım tanımlamasının mahkemelerce yapıldığına değinip, ancak Netanyahu'nun Gazze'de etnik temizlik yaptığı tartışma götürmez bir konu. Gazze halkının %80'ini yerinden etti. Şimdi de güvenli bölge diye ilan ettiği ve insanların sığındığı refaha saldırı planlıyor. Bu kabul edilemez. Netanyahu kendisine karşı çıkanlara antisemit, Yahudi karşıtı suçlaması yapıyor ama ben bir Yahudi olarak belirteyim ki asıl antisemitizmi o Siyonist emelleri için yapıyor ifadelerini kullanıyor. Bu vesileyle belirteyim ki İstanbul'da geçtiğimiz günlerde tertiplenen Kudüs platformuna uluslararası hukuk uzmanları yerine keşke Amerikan senatörü Yahudi Bernie Sanders davet edilseydi. Adam evet Yahudi ama Netanyahu gibi Yahudi gözüküp gerçekte ise firavunluğa özenmiyor, vicdanı olan bir Yahudi olarak hareket ediyor. Amerikan Yahudilerinden büyük bir kalabalığa hitap eden Yahudi bir genç kızın sık sık vurguladığı İsrail'in Yahudileri Siyonizm putuna taptırmak için çaba harcadığına dair ve bir manifesto havasında yaptığı son derece çarpıcı ve bizi Siyonizm putuna taptıramayacaksınız sözlerinin de bulunduğu konuşmasını bir sonraki yazıda ele alalım inşallah. Bu vesileyle Müslüman olmasalar da bir kısım ehli kitaba Bakara suresi 62. ayette verilen şüphesiz iman edenler Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Sabiilerden de Allah'a ve ahiret gününe inanıp salih amel işleyenler için Rableri katında mükafatlar vardır. Onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzüntü de çekmeyecekler mealindeki müjdeyi de hatırlayalım. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu ise bir Amerikan televizyonuna verdiği röportajda Hamas için terörist bir örgüt olduğunu söylemiş. Bu kişiye oy veren herkes o sözün vebalini de üstleniyor denilse yanlış mı olur?
Müslüman yurdu Filistin ülkesini ve Müslüman halkını ta 1948'den bu yana 75-76 yıldır tahakküm ve zulmü altında yok etmeye çalışan bir Siyonist çeteye karşı insan onurunu korumak için onca yoksulluklar içinde mücadele eden bir Müslüman örgüt olan Hamas'a terörist diyen ve ama özellikle seçim çalışmalarında insanların İslami hassasiyetlerine de hitap eden kişilerin bu yaklaşımlarına söyleyecek bir söz bulmakta zorlanıyor insan. İstanbul AK Parti Milletvekili ve Meclis İdare Amiri Hasan Turan kardeşimizin dün gönderdiği bir mesajında bir vesileyle "Ne günlere kaldık ey Gazi Hünkar" diye başlayan bir beyti vardı. Bilenler bilir, ben onun ikinci mısrağını okumuyorum.